Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Abimin hesabından FUT Champions'a devam ediyoruz. Aslında geçtiğimiz hafta oynamıştım ama anca yetişti video. İşte en iyi oyuncular listesi falan çıkarmıştık bildiğiniz gibi. Videoda çok fazla kesik var. Neden diye soracak olursanız çok ağır bir bağlantıda oynadım ve bol bol ağladım. Ama size tabii ki negatif bir şeyler izletmek istemiyorum. Çünkü sonuçta kafa dağıtmak için izliyorsunuz belki videoyu. Belki bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz. Benim ağlamamı izlemek zorunda değilsiniz diye bolca kesik attık. Normalde çok yapmıyorum zaten. Biraz artık böyle dayanamayacağım seviyeye gelmişti. O yüzden kesik kesik sahneler izleyeceksiniz ama keyifli olacağına inanıyorum yine bu videonun. İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın. Burada İbrahim Agam var. Ne var? Vay vay vay. Bu hesap da güzel oldu ha. Ha, güzel kadro. Ruben Dias nasıl ya? 76 pace. Kadro da güzel. Bak ne güzel farklı farklı kadrolarla oynuyoruz. Abedi Pele yok artık hayatımızda. Kadrodaki tek problem sanırım Renato'nun CM'de ne yapacağını bilmiyor oluşumuz. CM'de ne kadar iyi. Ama güzel kadro, oynayalım hadi bakalım. Ginola Mbappe yerine forvet oynar. Ne geldi? No kesimi. Niye keseyim düşman? Ne, o nasıl mı gitti? Aa, gitti bu arada. Yedik ya lan. <laughs> Ya Cordoba nasıl yakalamaz Neymar'ı? Gold bir de. Bari if olaydı. Ginola. As always. Ver pasını. İbrahimovic. Güzel. Aynı zamanda gol atmak da bu ball roll çalımından sonra çok kolay. Abi Ginola gerçekten inanılmaz fark yaratıyor. Forvet gibi forvet yemin ediyorum. Anta Barbara. Kaleye vururum. Joe Cole, Joe Cole. Ne diyorsun ya? Vur. Helal olsun İbrahimovic. Görmek için. <laughs> Bu ne biçim bir gol ya. Allah'ım yarabbim. Top sektire sektire gol atıyorum. Ne bu? Güzel kadro bak ha. Ama çok defansif geldi. Kapo'ya artı Kante. Ginola. Güzel pas. Ay güzel gol. Amcık adam hoş geldin.
Nice. Renato. Ah be, işte bu, işte bu. Senden istediklerim bunlar. Çok şık bir dönüş. Müthiş bir şut. Tertemiz. İbrahimovic o nasıl bir gol? İbrahimovic o nasıl bir gol? Evet, 3. maçtan devam ediyoruz. 4. maçtan daha doğrusu. Mağlubiyetimiz yok henüz. Umarım saçma sapan bağlantı kablosu kopması olmaz. Top bu arada, offside yoksa eğer. Çok iyi top be. Müthiş top be De Bruyne. Galiba dolandırıldık çünkü bizim sol bek hiç öyle 94 PS gibi değil. Ona shadow mu bassam acaba tekrardan? Bayağı bir ağır şu an. Çok iyi. Aşağısı var. Çok güzel be. Müthiş gol. Süper gol. Mbappe bravo. Pahalı bir de. Ya çok fazla etmen var. Aa, içinden geçmesin ama ya. Hay iki kupunuza siz. İlla gol olacak. Allah Allah. Nedir? Bana bir operasyon mu çekiliyor acaba? Niye açtı ki orayı? Oy Messi. Bunları atacağız sen oğlum. Aa, adamsın lan. Süper. Direkt mi yaptım bilmiyorum. Adamsın. Essien, Pele, Del Piero. Güzel kadro. Kylian Mbappe çok erken açıyordu perdeyi. Offside sandım bu arada. Ah be, çok da güzel oynadım var ya. Kaleye vurur muyum?
Ah Messi. Aşağıya aşağı aşağı. Ruben Dias'ın böyle bir dezavantajı var ya. Ruben Dias'ın böyle bir sıkıntısı var. Lan topa git. Bir şey yok. Çok iyi abi. <laughs> Neden direkt çarpıyor bütün toplarım? Bak kaçırdığımız pozisyonlar aslında şımarıklıktan değil. Atamadım. Ben oynamadık hiçbirinde ama başımıza bela olacak. Çok iyi be. Müthiş be Neymar'a. Helal olsun. Buytu vallahi yorduk adamı. Yedik galiba bunu. Arkaya iki tane top kaçırdık ya. Bir gol oldu. Semedo kurtarmıştı ama yedik yani. Oo. Ruben Dias. Ruben Dias. Yoracak bu. Süper. 45 golü biraz ama daha öncesinde hak etmedik değil. Al o zaman. Al o zaman Neymar vurdu sana işte. Ne vurdu lan Neymar? Eseni seç, Eseni seç, Eseni seç. Hayır. İyi De Bruyne. Vur Messi. Allah'ın adını verdim, vur şu topa. Vur Messi. Vur artık. Vur, vur ne olur vur. Kırdı ya. Yazık oldu. Ah. Ne geldi? Roy Keane artı Gullit artı Kante mi? Ya topa kaldı mı onda gerçekten? <laughs> Tamam. Hadi gidersin Mbappe. Süper be. Toparladık. Devam. Çok güzel. Bu kadar.
Evet. Abi. Çizgiden çıkardım, evet iki tane. Neden? AC 93. Enteresan bir kadro. Neden böyle bir kadro kurdu acaba? Güzeldi. Tamam. Güzel. Daha değerli topu. Doğrudan pas daha iyi gibi gözüküyor bu arada. İleri koşulardansa. Ulan Neymar. Yani Ruben Dias'ın arkasında bir oyuncu var. Neyse ki fake yedi. Etebo var mı? Kante var mı 4-4-2'de? Saniye. Ete bak bazen kötü sonuçlara yol açabiliyor. Arkaya gitmem lazımdı. Kante daha çok görüyorum ya. Kante daha çok etkili bence. Güzel Neymar, bravo. Bravo bravo bravo. Haydi haydi. Oynamak istemiyorum. Of be. Switch'le artık şunu be. Ah be kardeşim be. Inform'un kendisinden daha kötü son olabilir. Oh be şükür ya. Oh be. Oh be gol be. Ay. Kaleci kullanması hata oldu da. Yine de gol olmaması lazım pozisyon. Adam kadrosuna göre güzel oynuyordu. Çok kaçırdım ben aslında. Onu toparlamamız lazım.
Ya bu oyun her şey pas gerçekten. Pası düzgün yaptığın zaman her şey çok farklı oluyor. Olmuyordu. Kadrosuna göre çok güzel mücadele etti bence çocuk. Ama bu kadro gidebileceği yer belli zaten. Ah be Neymar. Chiesa güzel bak mesela açıkta. Peki İbrahimovic gerçekten Winter White Caps mı? Niye satmıyorsun? Adam full goldlarla oynuyor, İbrahimovic var bir de. Bunu satılamazdır. Oh be gol be. Ne geldi? 88 MO tehlikeli biraz. Oley. Oley. Olması lazım buralardan. Abi inanılmaz. Oh be. Oh be. De Bruyne oh. Güzel. Devam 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 devam. Yedik galiba. Ne oldu? Niye dondu arkası? Aa. Ne oluyor? Ne oldu ki? Yapacak hiçbir şey yok. Neymar'a gol atsa bambaşka şeyler konuşacaktık. Gerçekten ama yapacak bir şey yok, devam. Kaleciyi kullandı adam, kullanamadı aslında yani.
Golazo be. Çok iyi tek top. Çok iyi gol. Adamsınız. Toparladık ya. Pozisyonda tekte attı mesela. Bir saat sonra attı. Açalım tamam. 12 galibiyet almış gibi olduk galiba. Bir tane pikimiz var, onları açalım. Ödüllerimizi bitirelim. Orkun Kökçü ama Dia daha bağlayıcı bir yer. Yok yok, eleştiri abi hiç dert etmiyorum, ben sadece söylüyorum ya. Bu adamda niye yıldız var? Ehreman. Ne dedi lan bana bu? Thanks demiş. Harika. Bence açmayalım ya, biliyor musun? Çok iyi paketler bu arada. Açtım hadi Cumhur oyuncu paketimi. Ultimate paket bir tanesini açtım. Patates. Thiago Alcantara. Kötü. Haftanın oyuncusu ondan yıldızladı. Aha. Van Dijk lan. Lan Van Dijk geldi. Oha. Çok iyi. Kaç K? Bir dakika. <laughs> İyi ki kaybettik. Van Dijk. 645 kaymış lan, çok ucuz lan. Ucuzmuş ya. Niye bu kadar ucuz? Neyse. İyi. Hayatta böyle bir şey alalım. Oha. Oha. Arkası bayağı iyi. Tavan yer Haaland pakete bak. Buradan bir headliner Mbappe yok, tamam. Gayet iyi. Bayağı iyi geldi. Bereketi versin aynen. <laughs> Yüksek skor yapsam çıkmayan adamlar düşük skor yapınca çıkıyor. Kehanet her zaman doğru. Evet. Bu hesabı burada bitiriyoruz. Çok teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyerek YouTube'a da bir selam çakalım. Görüşürüz diyelim YouTube'a. Görüşürüz YouTube. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.